Çıktılar şimdi efendim. Takipteyiz.
Biz istemedikten sonra seni bizden kimse alamaz. Kendi içlerinde de bir savaş başlattık.
Sahaya insin diyordun, al.
Eşref Tek, ihtiyarın adamına karşılık seni takas etmek istiyor.
Lan beni burada bırakmayın Kadir.
Öldüğünde ben orada mıydım? Ben o çiftlikte miydim?
İstemediğimiz sürece kimse sizi bizden alamaz. Açık ve net bir tehdit. Aşraf ve ekibi yaşlı adamın adamlarıyla kanlı bir çatışmaya girdi ve sonuç herkesi şok etti. Aşraf, Kadir ve Dinçer'i kaçırmayı başardı ve onları rehin aldı. Ama bu savaş sadece silahlarla değil, anılarla da veriliyor. Nisan bomba gibi bir açıklama yapıyor. Fereydun Koral'ın öldüğü sırada çiftlikte olduğunu hatırlıyor. Vicdanını rahatlatmak ve olanları anlamak için Fereydun'un karısını ziyarete gidiyor. Gizlice Nisan neyi açıklamayı planlıyor? Şimdi izleyicileri çıldırtacak soru şu. Aşraf, Kadir ve Dinçer'i yakaladı. Peki yaşlı adamın adamlarından karşılığında kimi isteyecek? Takas mı yoksa yeni bir tuzak mı? Bölüm çarşamba günü saat sekizde Kanal D'de yayınlanacak. Olaylar çok heyecanlı olacak.